Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrar sizinle beraberim. İşimden ve yoğunluğumdan dolayı çok sık her hafta video yükleyemiyorum ama elimden geldiğince sık video yüklemeye çalışıyorum. Bu videoda biraz gecikmeli oldu ama size bu videomda Öğretmenler Günü'nde gelen hediyeleri göstereceğim. Bu benim ilk Öğretmenler Günüm. Ben özel bir kreşte çalışıyorum. Öğretmenlik yapıyorum. Yaklaşık bir yıl olacak. Bu da ilk Öğretmenler Günüm. Herkes etrafımdaki, herkes çeyiz hazırlığı yaptığımı bildiği için de bana bu Öğretmenler Günü'nde hani eksiklerimi, çeyizime hediyeler aldılar. Onları göstereceğim. Hadi gelin bakalım. İlk olarak küçük teyzemden, Derya teyzemden hediye gelen şöyle ikili bir borcam var. Bunlar kare borcamlar. Bunları BİM'den aldı ve hediye olduğu için fiyatını bilmiyorum. Bu şekilde. Bir de şöyle bir sürahi aldı. Onu da açayım. Bu Paşabahçe'nin Floral Party isimli bardak ve sürahilerini aldı. Şöyle üstünde çiçekler var. Bu sürahisi. Bir de şöyle bardakları üçlü üçlü. Teyzem de 3 tane almış. Yani 9'lu yapmış bardaklarını. Bu şekilde. Bunları da göstereyim yakından. Yine aynı sürahideki desenlerden. Şu şekilde. Babaannemden de Pirge markasının bıçak seti o hediye olarak geldi. Yani o bize sordu eksiğinizde hani ne alayım diye. Biz de bunu söyledik. Zaten bıçakları da araştırdığımıza göre Pirge markası iyi bir marka. Yani bıçak arayışında olanlar, alacak olanlara tavsiye edebiliriz. Çünkü biz çok fazla araştırdık. Pirge markası iyi bir marka yorumlara baktığımıza göre. Şöyle bu setin içinden 4 parça bıçak, bir tane de soyacak. Yani toplam 5 parça. Bıçaklarını göstereyim. 4 farklı boyutta böyle bıçaklar çıkıyor içinden. Ötekileri de şu şekilde. Bir de soyacak çıkıyor. O da şöyle. Hepsi siyah renkli sapları. Bir de şöyle bir çanta çıkıyor içinden. Bıçakları koymak isterseniz diye. Bu bıçak setinin fiyatı da 650 TL. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Bu bıçaklar hem paslanmaz çelikler ve paslanmaz çelik olduğuna dair 5 yılda garantisi bulunuyor.
Selcan teyzemden de hediye olarak şöyle, büyük teyzemden de böyle bir sosluk Emsa'nın ve şöyle üçlü bir saklama kabı geldi. Bunların ikisi de emaye ve titanyum kaplamalı sosluklar. Bu sosluk 14 santim. Şöyle beyaz renkli. İçi de bu şekilde bir sosluk. Yine hediye olduğu için bunun fiyatını bilmiyorum. Bu üçlü saklama kabında en küçüğü 14 santim, orta boyu 16 santim, en büyüğü de 14 santim, ay 18 santim. Onlar da şöyle. Bu en küçüğü de. Hepsinin kapakları da var böyle plastik. Hem çok şıklar hem de çok kullanışlı olacaklar bence. Yemek arttığında vesaire ya da peynir falan koymak istediğinizde koyup kapatıp kapağını yine buzdolabına koyabilirsiniz. Bunlar da orta ve büyük boyları. Yine bunların da aynı şekilde böyle vakumlu, kenarları silikon kapaklardan böyle plastik kapakları var. Velilerimden ve öğrencilerimden gelen hediyelerden biri de bu English Home'dan. Şöyle çay bardakları. Yine bunlar da hediye olduğu için fiyatlarını bilmiyorum. Dörtlü bunlar. Şöyle. Fincan gibi de ama çay bardağı gibi de değişik bir model. Ama bence çok güzeller. Ben çok beğendim. Böyle iki tane daha var. Dörtlü bunlar. Yine English Home'dan bir de şöyle bir fincan seti. İkili fincan takımı. Bu fincan takımını çok beğendim. Hatta dörde tamamlamak için gidip alacaktım ben yine aynısından. Ama hiçbir mağazada kalmamıştı. Yani benim oturduğum yere yakın olan alışveriş merkezlerinde hiç bulamadım. Farklı renkleri vardı ama ben bu rengini çok beğendiğim için yine bu renk olmasını istedim. Ama bulamadık. Şöyle kenarları boncuk gibi. Hem çay tabağının hem fincanın kenarları bu şekilde. Rengi de çok güzel bir yeşil. Çok beğendim. Bunları da çok severek kullanacağım. Yani benim çok zevkime uyuyorlar. Ama bunun da fiyatını hediye olduğu için bilmiyorum. Yine English Home'dan bunlar da annemin aldığı hediyeler. Şöyle. Bunları şey olarak düşündük biz. Tezgahın üstünde işte çay, şeker, tuz koyarız diye düşündük. Böyle kapakları çok tatlı kelebekler var üstünde. Beyaz kapaklı. Böyle yine silikon vakumlu kapakları. Bunların da bir tanesi 92 liraydı. Biz üçlü yaptık. 3 adet aldık. Bu şekilde. Yengemin aldığı hediyelerin içinde de şöyle bir kesenin içinde tesbih var. Bu tesbihin ucundaki iğne oyasını, galiba iğne oyası bilmiyorum, yengemin kuzeni Nebiye abla yapmış. Çok beğendim. Onu da buradan çok teşekkür ederim. Bu şekilde şöyle Çok güzel bir tespih. Daha sonra böyle bir namazlık var. Onun da yine iğne oyası var bu şekilde. Şöyle o namazlık bu kesenin içindeydi. Bu da terlik kesesi olarak kullanılabilir. Onun üstünde de şöyle bir gül var. Bir de şöyle bir seccade var. Zaten ben bunları detaylı olarak da videosunu koyacağım için böyle bu şekilde mavi renkli bir namazlık. Biraz büyük olduğu için gösteremiyorum çok ama şöyle. Yine bunlar da el işlemesi namazlık. Çok güzel. Rengini falan çok beğendim gerçekten. Yengeme de buradan çok teşekkür ederim. Çok yani hoşuma gitti. Çok güzel bir namazlık. Uğur dayım da babaannem gibi hani eksiğimiz olan bir şey almak istediği için bize sordu ne alalım diye. Biz de ona söyledik. Trendyol'dan aldık. Şöyle ikili bambunun kesme tahtaları var. Trendyol'daki bambu markası bu. Eğer hani isteyen olursa aşağı yazarsa ben linklerini bulup size atabilirim de. Bu ikili kesme tahtasının bir tanesinin boyutu 30 x 20, bir tanesinin boyutu da 34 x 24. Ve bu ikili olarak 135 TL'ye aldık. Şöyle kenarları da metal böyle asılabilirdi aslında. Bu şekilde tahtalar. Daha sonra şöyle Nehir markasının altılı hazırlık mutfak setini aldı. Onun fiyatına da hemen bakayım. 270 TL. Şöyle küçük bir kepçesi var. Şöyle bir kepçe. Maşa. Bu şekilde. Bunun ismini bilmiyorum ama şöyle büyük bir çatal. <laughs> Böyle büyük bir kaşık. Spatula. Ve bu da kevgir galiba. Bunun isminden çok emin değilim ama bu da kevgir. Bu şekilde bunları altılı olarak 270 TL'ye aldı. Daha sonra bir de şöyle bir kek kalıbı seti aldı. Bu kek kalıbının fiyatı da 269 TL'ye almış. Bunlar üçlü ve Karaca markasının zaten kek kalıbı. Bunların da yine yorumu çok güzeldi. Hem düz kek kalıbı var, hem kelepçeli kek kalıbı var, hem de şöyle tart kalıbı gibi olan kek kalıbı var. Bunlar döküm. Malzemesi döküm. Lacivert renginden aldık biz. Bu normal klasik kek kalıbı olan. Bu şekilde.
Bu kelepçeli olan kek kalıbı. O da bu şekilde. Bence rengi de çok güzel lacivert. Dediğim gibi bunlar döküm olduğu için yorumlarda hani yapışıcı yazmıyordu. Hani yapanlar da fotoğraf koymuş. Yapışmadan gayet güzel yapıyormuş. Bu da bu şekilde tart kalıbı. Bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.